Fikrim şu, bir sisteme karar verip o sistem üzerinden devam etmek. Sakatlık, bir, o Morata sakatlandı. Dörtlüye dönelim. Yok.
Hayır abi.
Torreira kart cezalısı. Üçlüye dönelim. Hayır. Torreira'nın yerine Kerem Demirbay'ı ekleyeceksin. İyi oynayacak, kötü oynayacak.
Bence de.
Bir şekilde o sistemden devam edeceksin.
Evet.
O ezberden devam edeceksin. Şu an takımın kafasını kaldırdığında ezbere yanında yöresinde nerede olacağını bildiği adam yok bence.
Kesin katılıyorum.
Ya şimdi mesela Torreira'nın çok büyük hatası mı? İkinci gol.
Evet.
E hatası evet. Ama o ayaktan çıkartamayış, karar verişte geç kalış. Onların hepsi bundan dolayı yani.
Doğru.
Ezber oyun e, pratiğinin inanılmaz düşük olması şu an Galatasaray oyuncularında. Bu ezber oyun pratiğini de bir dörtlü oynayarak, bir üçlü oynayarak, bir birisi sağ bekte, bir birisi sol bekte, öbürü kanat bek, öbürü forvet arkası, biri stoper, Berkan sol bek falan filan, yani anlatabiliyor muyum?
Olmaz.
Bununla ezber oyun pratiğini yakalayamazsın yani.
Kesin aynı fikirdeyim.
Bireysel hataların da ben dönüp dolaşıp buna vardığını düşünüyorum mesela.
Bence de öyle.